Şimdi de fiilde çatı ile ilgili soru çözümleri yapacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Buyurunuz.
Alıştırma alıştırma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz?
Fiil cümlesi olması gerekiyordu. İsim cümlelerinde çatı özelliği aramıyorduk.
Konum fiilde çatıysa isimde çatı aramam. Fiilde çatı ararım.
Evet.
Mantıken. Hadi bakalım hangisi
Televizyonda her konuşulana inanıyordu. İnanmak. Fiil.
ararım?
Ararım. Perdeleri asmak için sandalye getirdi. Getirmek. Fiil. Çok pis ararım.
Aşağı.
Kırılan çerçeveyi annesinden sakladı. Saklamak. Fiil. Ararım. Babaannesinde yediği için karnı toktu. Tok olmak. Tokmak.
Tokmak diye bir şey.
Tokmak var da o tokmak o tokmak değil. Dolayısıyla bu bir isim arkadaşlar. Bu olmaz. Bunda aranmaz.
Aç, tok bunlar isim olan sözcükler cümlenin yükleminde oldukları için çatı aramıyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde işi yapan bilinmektedir? Bu ne demek?
Burada da hani fiili eylemi gerçekleştiren kişinin kendisi mi yoksa başkası tarafından mı gerçekleştirilmiş onlara bakacağız.
Ben zaten böyle baktığım zaman gerçek özneye ve sözlü özneye bakmış olmuyor muyum?
Hı hı.
Hani işi yapan biliniyor mu gerçekten?
Hı hı.
Yoksa işi bir başkası yapmış da cümle benden bunu saklıyor mu?
Hı hı.
Ona bakmam lazım. Sözlü özneyi bulduğum zaman yüklemin önüne bir kelime grubu getiriyordum.
Tersten başlayalım mı? Hatırlamıyorum onu.
Aa, başkası tarafından. Hatırladınız mı?
Zaten onu başkası tarafından yapılıp yapılmadığını anlamak için onu biliyorum.
Tam onu hemen yüklemin önüne getirin cümleyi okurken.
Başkası tarafından kelimesini mi?
Evet, kelime grubunu yüklemin önüne getirin.
Tamam. Sondan başlayabilir miyim?
Tamam, olur.
Geline sade ve güzel bir makyaj yapıldı. Buradaki öznemiz kim? Gelin.
Yapıldı.
Makyaj yapıldı diyor. Yüklemimiz yapıldı.
Yüklemimiz yapıldı.
Yapan kim? O ya da onlar.
Mm-mm. Öyle olmaz.
Gene bulamadım ya.
Siz anlamamışsınız.
Ya ben ne diyeceğim?
Bir de anladım anladım diyorsun.
Hayır anladım, ben A şıkkında buldum doğru cevabı.
Hayır, anlamamışsın.
O yüzden bunu uydurmaya çalışıyordum.
Hayır ya. Üf, hayır olmuyor işte.
Tamam.
Geline sade ve güzel bir makyaj yapıldı. Yapıldı yüklem.
Tamam.
Yapılan ne?
Makyaj.
Makyaj. Özlem.
Ha. Geline makyaj yap. Gelin de burada. Nesne.
Ya gelin orada makyaj yapılan biri işte.
<laughs>
Şimdi makyaj yapıldı. Peki geline makyaj başkası tarafından mı yapıldı?
Evet, başkası tarafından yapıldı.
Makyaj kendi kendine yapan bir şey mi?
Hayır.
Hayır. Eğer şöyle okusak, geline sade ve güzel bir makyaj başkası tarafından mı yapıldıysa bu nasıl öznedir? Sözlü öznedir.
Sözlü özne.
Geçtik.
Tamam.
İşi yapan bilinmektedir diyor.
Hı hı.
Makyajı kim yaptı ben bilmiyorum. Öykünün tamamı ona da anlatılmış. Anlatılmış yüklem.
Hı hı.
Anlatılan ne?
Öykü.
Öykünün tamamı. Öykünün tamamı kendi kendine anlatılan bir şey mi?
Hayır.
Hayır.
Başkaları anlat.
Bir başkası anlattı. Öykünün tamamı ona da başkası tarafından anlatılmış diye bildiğim için sözlü öznesi var.
Hı hı. Sözlü özne.
Geçtim. Olanları duyunca pek üzüldü. Üzüldü yüklem. Üzülen kim?
O.
O gizli öznem var. Gizli özneler nasıl öznelerdi?
Gizli.
Gerçek. Gizli özneler nasıl öznelerdi?
Şaka yapıyorum.
Gizli.
<laughs>
Muazzam. Gerçek öznelerdi. İşi yapan biliniyor. Kim yapmış?
Hı hı.
O yapmış.
Caddeye yeni bir kütüphane açılıyor. Açılıyor yüklem. Açılan ne?
Kütüphane.
Kütüphane. Kendi kendine mi açılıyor kütüphane?
Hayır.
Hayır, başkası tarafından açılıyor. Bu da sözlü özne. Evet.
Ben şuradaki cümleyi, kelimeyi olumsuz zannettim. Bilinmemektedir. Ve bu yüzden doğru cevabın A olduğunu düşündüm. O yüzden tersten başladım ve soruyu <laughs> ona uydurmaya çalıştım.
Soru kökünü doğru okumak ne kadar önemli görüyorsunuz işte.
Yazık bana.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işi özne yapmamaktadır?
Hı hı.
Allah Allah. Bu ne demek biliyor musun? Aslında diyor ki aşağıdakilerden hangisinde sözde özne vardır?
Vardır.
Bak, farklı farklı soru tipleri var. Hepsini görebil diye çözüyoruz bu soruları. Mobilyalardaki deformeler tamir ettirildi.
Tamir ettirelim. Burada sözlü özne var.
Peki mobilyalardaki deformeler başkası tarafından tamir ettirildi. Oluyor mu?
Oluyor.
Sözde özne.
Hı hı.
İşi özne yapmış mı?
Hayır.
Deforme kendi kendine mi tamir ediyor? Hayır.
Teknoloji ona doğru ilerliyor ama şu anda hayır.
Şu anda değil. Bir devamına da bakalım lütfen.
Hı hı.
Kapının ardına duyduklarına başkası tarafından kırıldı.
Hayır.
Olmaz.
O kırıldı diyordu.
Yılbaşı hediyelerine başkası tarafından çok sevindi.
O sevindi.
Olmaz. Üstü başı çamurdu, hemen başkası tarafından yıkandı.
O yıkandı.
Olmaz. Onun kendi yıkanmış. Mobilyalardaki deforme kendi kendini tamir etmez. İşi özne yapmamış.
Ya da en azından şimdilik.
Edilgen çatılı fiillerde sözlü özne bulunur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek vardır? Edilgen varsa sözlü özne vardır, sözlü özne varsa edilgen vardır. Bunlar birbirinden asla ayrılmaz gençler. Çocuklar okul bahçesinde başkası tarafından oyun oynuyordu.
Hayır.
Geçtim. Sadece bulmaca eki için gazete alırdı. Başkası tarafından alırdı.
Hayır. O alırdı.
Olmaz. Oyuncakları yardıma muhtaç çocuk... Oyuncakları... Bir dakika.
Oyuncakları yardıma muhtaç çocuklara başkaları dağıtıldı.
Dağıtıldı.
Başkaları dağıtıldı diyebiliriz.
Başkaları tarafından dağıtıldı diyebiliyorum.
Şöyle diyebiliriz. Oyuncaklar yardıma muhtaç çocuklara başkaları tarafından dağıtıldı.
Dağıtıldı diyebiliyorum. O zaman başkası tarafından dediğime göre burada ne var?
Hı hı.
Sözlü özne.
Hı hı.
Sözlü özne varsa ne vardı? Edilgen çatılı fiil vardı. Günde bir saatini tekrar yapmaya başkası tarafından ayırıyor. Olmaz. Peki.
Burada şöyle düşünülebilir. Bir ı fazla gibi geldi de bana yanlış yazmış ama ha, onun oyuncakları yardıma muhtaç çocuklara başkası tarafından dağıtıldı deyince oluyor.
Buyurun. Onun çocukları, onun oyuncakları deyince oluyor. Peki ben bu soruyu daha kısa çözeyim mi size?
Evet.
3 saniye falan. Ay çözemedi. Yapıyor.
Önce silgiyi kullanmayı öğrenelim de öğretmen hanım.
Ha.
<laughs>
Bak bak. Hemen açık bulmayı görün ya.
Buyurunuz.
Kalem almayı öğrenelim de Vural Bey.
Bozdum. <laughs>
<laughs> Şimdi ben edilgen çatıda hangi ekler olduğunu biliyorum.
L, N.
LN ekleri olduğunu biliyorum. Ben olsam sizin yerinize önce şöyle bir şey yapabilirim. Oynamak fiil, almak fiil, dağıtmak fiil, ayırmak fiil. Buradan itibaren ayırdığımda hangisinin sonunda LN var? Bunda yok, bunda yok, bunda yok, bir tek bunda var.
Doğru.
Ama dönüşleri karıştırma.
Mantıklı.
Sen böyle bir yöntem kullanacağın zaman gerçek öznesi var mı yok mu onu da bir kontrol et.
Bu cümlenin yükleminde bulunan çatı özelliklerinin hangisine doğru verilmiştir? Şimdi ben bir çatıyı sadece öznesine göre ya da sadece nesnesine göre inceleyemem. Yani her iki kategoride de değerlendirebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Hani mesela etkense geçli geçişsiz mi bakmıyorum. Hani öyle bir şey yok. Her iki yönden de değerlendirebilirim. Şimdi bakalım, bunun bütün bilgimi şu anda burada kullanacağım. Dünyanın güneşin etrafında döndüğünü biliyor muydun? Cümlenin yüklemi ne hocam?
Biliyor muydun?
Biliyor muydun cümlenin yüklemi? Özür dilerim, bilmiyor muydun ya? Nasıl okuyoruz?
Bilmiyor muydun?
Bilmiyor muydun cümlenin yüklemi? Şimdi bilmiyor muydun? Kim bilmiyor muydu?
Sen bilmiyor muydun?
Sen. Başkası tarafından bilmiyor muydun? Olmaz. Sen bilmiyor muydun?
Hı hı.
Ne? Gizli özne. Gizli özneler neydi?
Etken.
Etkendi.
Hı hı.
Gerçek öznelerdi ve etken çatıya aitti. O zaman başkası tarafından diyemediğime göre edilgenleri eledim mi? Eledim.
Eledim.
Ya geçişli ya geçişsiz. Onu bilmiyor muydun?
Olur. Yani geçişli.
Olur. Onu getirebildiklerim nesne alabilen fiillerdi. Dolayısıyla da geçişli fiillerdi gençler. Çok kolay değil mi?
Hı hı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işi yapan ve işten etkilenen aynı kişidir? Aha da muhteşem soru tipimiz. İşi yapanla işten etkilenen aynı kişi ise o iş bana sürekli ne yapıyordu? Dönüyordu.
Hı hı.
Yani bu aslında benden neyi istiyor biliyor musun? Adını dememiş ama dönüşlü çatılı fiili istiyor.
Dönüşlü.
Dönüşlü çatılı fiillerim gerçek özneye sahipti ve LN ekleri bulunduruyordu üzerinde.
Hı hı.
Bakalım. Etrafındaki kişilerce saygıyla anılırdı. Başkası tarafından mı anılırdı?
Evet.
Evet. O zaman başkası tarafından diyebildiğime göre sözde öznesi var.
Dönüşü değil.
Sözde öznesi varsa edilgen.
Hı hı.
Birçok muhtaç insana yardımcı oldu. Başkası tarafından yardımcı oldu. Olmuyor.
Kendisi yardımcı oldu.
Evet, bu bir kalsın. Hisseleri kime sattığını söylemiyor.
Söylemiyor. Başkası tarafından söylemiyor.
Başkası tarafından söylemiyor olmuyor. O zaman bunun da mı gerçek öznesi var?
Hı hı.
Evet, o zaman bu da bir kalsın.
Evet.
Dedesinin anlattıklarından çok etkilendi. Başkası tarafından mı etkilendi?
Evet.
Hayır.
Dedesinin anlattıklarından etkilendi. Ha, etkilenme işi kendisinden gerçekleşiyor.
Ama başkası tarafından ben yapıyorum ama.
Doğru.
Değil mi?
Hı hı.
Bunlar kaldı. Şimdi bunu direkt eledim. Bu edilgende. LN eklerini almasına göre de baktığım zaman dönüşlüyü bulacağım.
Hı hı.
Gerçek öznesi olanları buldum. Olmak fiilim üzerinde yapım eki olarak LN yok.
Yok.
Söylemiyor, söylemek fiilim üzerinde LN yapım eki yok.
Yok.
Etkilendi, etkiden etkilemek, etkilemekten etkilenmek. N yapım ekini gördüm mü? Gördüm. Hem gerçek öznesi var hem de N ekini almış. Tam da aradığım şey.
Dedesinin anlattıklarından çok etkilendi.
Hem etkileniyorum, hani etkilenme işini ben yapıyorum, hem de etkilenme işinin olayı hani of çok üzüldüm ya da aa çok sevindim diye ya da şaşırdım işi bana dönüyor.
Bu oldurgan diyebiliyor muyuz buna?
Hayır.
Diyemiyoruz değil mi? Ya burada sonuçta sanki fiili karşı taraftan birisi gerçekleştiriyormuş gibi ama yine kendim gerçekleştiriyorum.
Şimdi ama şöyle bakın. Oldurgan diyebilmem için TR tracklerine ihtiyacım var mı?
Yok, geçtim geçtim.
Var.
Hı.
Burada var mı? Yok.
Yok.
O tamamen nesneyle ilgili.
Hı hı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yükleminde birlikte yapılma anlamı vardır? Birlikte yapılma anlamı işteş çatılı fiillerde olabilir. İşteş çatılı fiiller yani ş ve leş ekini almış olan hem de gerçek öznesi olan yüklemlerim, cümlelerimde ya birlikte ya da karşılıklı yapılma anlamı var. Şimdi bakalım.
Hı hı.
Her hafta sonu ilkokul arkadaşlarıyla buluşur. Kim buluşur?
O.
O buluşur.
Ahmet.
Gerçek öznesi var, kalsın. Güneye göç eden kuşlar neşeyle ötüştü. Peki ötüştü de gerçek özne.
Hı.
Kim ötüştü? Güneye göç eden kuşlar.
Yeni göç eden kuşlar.
Peki ötüşme işini ben birlikte mi yaparım, karşılıklı mı yaparım?
Karşılıklı.
Yani ben ona öttüm, o da bana mı öttü, biz aynı anda mı öttük?
Ha, birlikte, birlikte, birlikte.
O zaman bu birlikte yapılma anlamı var.
Hı hı.
Buluşma işine bakayım. Biz birlikte mi buluşmaya gidiyoruz yoksa bir noktaya ben gidiyorum, o da geliyor, karşılıklı mı yapıyoruz bu işi?
Karşılıklı. Karşılıklı.
Karşılıklı yapılma anlamı var. Samimi değillerdir ama her gördükleriyle selamlaşırlar. Her gördüklerinde selamlaşırlar.
Karşılıklı.
Selamlaşmakta da gene bak leş var ama ben sana selam veriyorum, sen de bana selam veriyorsun. Bu da karşılıklı.
Hı hı.
2 ay tatil yapınca gençleşti tabii.
Burada karşılıklı bir mana yok. Burada gençleşmek yok.
Birlikte de yok.
Burada sadece harf benzer.
Zamanla bir şeylerin yapıldığı anlamı var.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun olma ihtimali zaten yok. Cevabım ne olmuş oldu? Bursa. Geldik 8'e. Buyurun hocam.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi nesne alamaz? Yani onu bilmem ne, onu etmek, onu atmak. Yani geçişli fiili arıyoruz. Geçişsiz fiili, özür diliyorum. Geçişsiz fiili.
Alamazsa geçişsiz arıyorum.
Öğrendiklerini bir bir tekrar etmelisin. Onu tekrar etmelisin. Bu geçişli.
Arkadaşlar burada dikkat edin lütfen. Tekrar etmek birleşik bir fiil. Yani sadece etmek kelimesinin önüne onu getirmeye çalışmayın.
Hı hı.
Onu tekrar etmelisin.
Yeni bilgisayarını dikkatli kullan. Onu kullan. Yine geçişli bir fiil.
Geçişli.
Sana her dostum diyene güvenme. Onu güvenme olmaz. Ona güvenme olur ama biz onu kelimesini.
Onu güvenme olmaz.
Bu yaşadığın hayatı bir gün çok özlersin, onu özlersin. Nesne alır.
O zaman nesne almayan Ceyhan.
C.
Son soru.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişsizken geçişli hale gelmiştir?
Çirkin bir kız ek alıp makyaj yapıp geçişli hale getirilmiştir. Size bu neyi hatırlatıyor?
Bana beni.
<laughs> Kız
Hadi bize kız demeyelim de güzel olanı sen, çirkin olanı ben diye seçmiştik ya. Peki.
Aynen öyle. O zaman oldurgan fiil galiba bu, değil mi?
Oldurgan fiil geçişsiz halden geçişli hale gelecek. Beni bu zor şartlarda anneannem büyüttü demiş. Büyümek, onu büyümek olmaz ama onu büyütmek olur bu.
Evet, onu büyümek diye bir şey yok ama onu büyütmek diye biliyorum. Geçişken geçişli oldu.
Tüm yaşadıklarımı bir deftere not etmek. Onu not etmek var. Geçişli ya zaten.
Ha, öyle bakamazsınız. O zaman onu büyüttü, bu da var diye derdik.
Onu not etmek.
Şöyle bakıyoruz. Şimdi not etmek benim yüklemim ya hocam.
Evet.
TR tracklerinden itibaren arıyorum ya. Şimdi yapım eki olacak tabii bunlar. Şimdi not etmek fiilim.
Evet.
Değil mi? Onun üzerine TR tracklerini almamış ki.
Hayır, onu not etmek. Zaten geçişli değil mi bu?
Ama onu büyütmek de zaten geçişli. Öyle bakarsak. Öyle bakmayacağız. Önce ekini bulacağız. Ekten geri kalan kısmını onu soracağız biz böyle durumlarda.
Büyümek kelimenin kökü. Nasıl yapacağız peki bunu?
Şimdi yapayım mı?
Hı hı.
Önce şöyle yapıyorum. Onu büyüttü diye bakmıyorum asla.
Onu
Çünkü zaten hepsi geçişli çıkar öyle bakarsanız.
hı hı.
Büyüttü fiiline bakıyorum. T var mı yapım eki olarak? Onu büyümek, onu büyütmek var. Onu büyümek diyemiyorum ama onu büyütmek diyebiliyorum oldurgan.
Tamam.
Onu not etti diye bakmıyorum. Şimdi T'den itibaren ayırdım.
Hı hı.
Ama bu T hani görülen geçmiş zaman eki ya, yapım eki değil ya.
Evet.
Bu adam üzerine zaten hiç yapım eki almamış.
Hı hı.
Hani TR tracklerini almamış. Bunun olma ihtimali zaten baştan yok.
Anladım. Peki bu isim cümlesi diyebilir miyiz?
Hayır, not etmek fiil çünkü.
Not etmek. Tamam.
Onu not etmek geçişli.
Tamam.
Ama geçişsizken geçişli olmamış.
Tamam.
Yürümekten yorulunca bir otobüse bindi. Gene aynı mantık bakın. Binmek fiili, onu binmek geçişsiz bir fiil. Ama hani burada TR trackleri yok.
Geçmiş zaman vermiş.
Mesela onu bindirdi deseydi bu da olurdu.
O zaman olurdu.
Aynen öyle. Ama bindi TR yapım eki olarak almadığı için geçtik. Bana matematik dersini bu hoca sevdirdi.
Onu sevmek, onu sevdirmek.
Mesela
Her ikisi de geçişli olduğu için bu olmaz.
evet, bu geçişli. Gene TR track'ini buldum. Bu da geçişli. Makyaj yaptı, daha da güzel oldu. Geçişlik derecesi arttı. Bu ettirgen bir fiil. Ettirgenle oldurganı karıştırmayalım.